Herkese selam. R T X üç bin serisinin üç bin seksen ve üç bin doksana göre daha ulaşılabilir modellerinden biri olan M S I R T X üç bin yetmiş Gaming X Trio ekran kartının incelemesini yapacağız bugün. Gaming X Trio serisi belki de M S I'nin en çok talep gören serisi. Hatta bu kartta bundan sonraki süreçte bizim iki test sistemimizden birinin ekran kartı olacak. Eski kartımızla yer değiştirdi kendisi. Bu bakımdan ilerleyen zamanda kartla ilgili herhangi başka bir sorusu olan arkadaşların da sorularına olumlu yanıt verebileceğiz. M S I'ya da bu değişim için buradan teşekkürlerimizi sunmuş olalım. Hemen kartımızın kutu açılışına geçelim ama öncesinde bir hatırlatmada bulunalım. Kanala destek olmak isterseniz abone olup video bildirimlerini açmanız bizim için en büyük destek olacaktır. Videoları izleyip abone olmayı unutan arkadaşlar var. Onlar için de bunun hatırlatmasını yapmış olalım. Kutu tasarımı R T X üç bin seksen Gaming X ile aynı. Zaten iki kartın boyutları da neredeyse aynı. Kutuyu görünce insanın oyun oynama iştahını kabartan kutulardan diyebiliriz kısaca. Arka bölümde de kartın teknik özelliklerine değinilmiş ama tabi hep dediğimiz gibi bunlar zaten bizim ana konumuz. Az sonra hepsine iyice değineceğiz. Kutu içeriğinde ilk olarak M S I'ın artık bir klasik halini almış olan zarfı karşılıyor bizi. İçeriğin derli toplu bir şekilde buraya sığdırılması güzel. Zarfın içinden M S I ejderhasının bulunduğu bir çizgi roman, ekran kartının destek braketi için bir kılavuz, diğer M S I ürünlerinin tanıtıldığı bir kitapçık, M S I ürün satın aldığınız için teşekkür ve kayıt kartı ve hızlı kurulum kılavuzu çıkmakta. Bu destek braketi kart bayağı büyük ve ağır olduğundan P C I slotunuz için önemli aslında. Doğru şekilde taktığınız zaman P C I slota binen yükü hafifletebiliyorsunuz. Böylece slota zarar gelme ihtimali de ortadan kalkmış oluyor. Ve artık R T X üç bin yetmiş Gaming X Trio'yu poşetinden çıkartalım. Bakalım V O K test sisteminde yerini alacak kadar yeterince kaslı mı göreceğiz. Gri ve siyah tonlar bu tasarıma çok yakışıyor. R T X üç bin seksen incelememizde de söylemiştim. Bu renkler ve kaslı tasarım çok güzel gözükmekte. Fanların üzerindeki ejderha amblemleri de tabii ki gözümüzden kaçmadı. Tasarımın tamamlayıcısı olmuş görsel olarak. Kartın iki tane sekiz pin güç girişi var. R T X üç bin seksen Gaming X Trio'da üç tane sekiz pin güç girişi vardı biliyorsunuz ama zaten T D P olarak bundan çok daha fazla bir kart o. Üst tarafta M S I ejderhasıyla M S I yazısı R G B destekli. Onların üstünde gördüğünüz şerit de R G B destekli. Altta fanların yanında olan bölümler de gene R G B destekliler. GeForce R T X yazısı R G B desteğine sahip değil. Kart adeta R G B show yapıyor kesinlikle. Özellikle diğer Mystic Light destekli bileşenlerinizle senkronize şekilde kullanmak gerçekten çok keyifli. Genel tasarım ve R G B desteğini gösterdikten sonra kartın soğutma performansına değinelim. M S I bu kartta yeni Torx dört sıfır fanlar kullanmış ve öncelikle hedefinin çok sessiz bir soğutma sistemi olduğuna dikkat çekiyor.
Torx dört sıfır fanların önceki Torx fanlara göre farklarını R T X üç bin seksen Gaming X Trio incelememizde anlatmıştık. Ama izlememiş arkadaşlar olabilirler, tekrar bahsedelim. Yeni Torx dört sıfır fanlarda iki kanatçık hava akışını odaklamak ve hızlandırmak için tek olarak çalışıyor. Çift bilyeli rulmanlara sahip Torx dört sıfır bu şekilde daha basınçlı bir hava oluşturarak sıcaklığın daha çabuk bir şekilde heatsink üzerinden atılmasını sağlamakta. Tabi heatsink tasarımı da burada büyük önem taşıyor. Isı boruları G P U üzerinde maksimum temas için birbirlerine çok yakın şekilde dizayn edilmişler. Burada amaç şu: G P U üzerinde oluşan ısıyı optimum soğutma için soğutucunun tüm uzunluğu boyunca yayarak ısının tek bir noktada toplanmasını engellemek ve Torx dört sıfır fanlarla bu oluşan ısının karttan atılmasını sağlamak. Tabi bunu yaparken de M S I fan devirlerini çok düşük tutarak minimum sessizliği hedeflemiş. Bununla beraber kart üzerinde soğutulması gereken her noktada termal pedlerle desteklenmiş. Ayrıca kartın backplate'inin de soğutma sistemine katkısı var. Backplate pasif termal iletim özellikleri sağlamakla görevli ve hem de istem dışı kartın başına gelecek zararlara karşı da kartı adeta koruyor diyebiliriz. Dediğim gibi kart öncelikle minimum sessizliği hedefliyor. Sistemde kart takılı mı değil mi anlayamıyorsunuz bile. Zaten belli bir sıcaklık seviyesine kadar fanlar çalışmıyorlar. Çalıştıkları zaman da minimum devirde çalışıyorlar. Böylece bir ses duyma imkanınız da kalmıyor. Ama siz isterseniz fan devirlerini daha yüksek şekilde de ayarlayabilirsiniz. Artık burası sizin tercihinize kalmış. Bana göre hiç gerek yok. Kendisi otomatik olarak ayarlasın. Hiç boş yere uğraşmayın derim. Peki R T X üç bin yetmiş Gaming X Trio nasıl bir güce sahip? Yani teknik özellikler neler? Şimdi onu ekrana getirelim. Aynı diğer R T X üç bin serisi kartlar gibi R T X üç bin yetmişte Ampere mimarisi ve sekiz nanometre üretim teknolojisine sahip olan bir kart. Üzerinde on yedi nokta dört milyar transistör bulunuyor. Bu sayı R T X üç bin altmış Ti ile aynı. C U D A çekirdek sayısı beş bin sekiz yüz seksen sekiz, Texture Map Unit sayısı yüz seksen dört, R A P birimi doksan altı, Streaming Multiprocessor sayısı kırk altı, Tensör çekirdeği yüz seksen dört ve R T çekirdeği kırk altı, sekiz gigabayt G D D R altı belleğe sahip, on dört bin megahertz'de bellek hızı var. Kartın temel saat hızı bin beş yüz megahertz, boost ile çıktığı çekirdek saat hızı bin sekiz yüz otuz megahertz ama çok daha yukarılarda sonuçlar aldık biz, testlerde göreceksiniz. iki yüz elli altı bit bellek veri yolu var ve bellek band genişliği dört yüz kırk sekiz gigabit per second. Kartın işlem gücü ise yirmi nokta otuz bir teraflops. R T X üç bin altmış Ti'nin on altı nokta otuz teraflops gücünden elbette daha fazla ama R T X üç bin seksenin otuz teraflopsluk işlem gücüyle arada önemli bir miktar fark var ki zaten bu iki kart arasına bir kart gelebileceğini hep söylüyoruz. Önümüzdeki aylarda bu durumu artık göreceğiz.
M S I bu kartın iki yüz kırk watt T D P'si olduğunu belirtiyor ve iki tane sekiz pin güç girişi var kartın. Kart için önerilen minimum güç kaynağı ise altı yüz elli watt. Bence bu önerilen miktarın altında bir güç kaynağıyla kullanmamaya özen gösterin. Çünkü güç kaynağı özellikle böyle üst düzey kartlarda gerçekten çok önemli. Sınırda güç kaynakları kullanarak hem kartı hem de sisteminizi asla riske atmanızı tavsiye etmem. Bu kartı alacaksanız altı yüz elli watt altında bir güç kaynağınız olmasın ki sonradan bir herhangi bir sorun çıkıp başınız ağrımasın. Bunun dışında kartın üç tane DisplayPort bir nokta dört A ve bir tane de H D M I iki nokta bir bağlantısı bulunduğunu söyleyelim. Evet, geldik herkesin merak ettiği kısıma, yani kartın oyun performansına. Bu kez adeta rekor kırdık ve tam tamına on yedi tane oyunda kartı test ettim. Bu testlerin çoğunu bin dört yüz kırk p ve dört K çözünürlüklerde yaptım. Bazı testlerde de değişik D L S S ayarları üzerindeki performans farklarını sizlere göstermeye çalıştım. Hem oyunların grafik ayar menülerinde hem de ortadan bölünmüş iki ekranın sağ alt kısımlarında hangi ayarlarda oyunları test ettiğimizi rahatlıkla görebileceksiniz. Test sistemimizi hatırlayalım. R dokuz beş bin dokuz yüz X işlemci, M S I X beş yüz yetmiş Godlike anakart, X P G otuz iki gigabayt D D R dört üç bin altı yüz megahertz C L on altı RAM, Seagate iki terabayt FireCuda beş yüz yirmi N V M E P C I dört sıfır M iki S S D ve sekiz yüz elli watt seksen Plus Gold sertifikasına sahip güç kaynağından oluşmakta. Bu testleri de birkaç gün sonra incelemesi gelecek olan M S I'nin yepyeni monitörü M S I Optix Mac iki yüz yetmiş dört Q R F Q D model monitöründe yaptık. Özellikle üst seviye monitör alma düşüncesi olanlar o incelememizi de mutlaka beklesinler derim. Kayıt programımız Shadowplay ve iki üç F P S kaybımız var, bu yüzden iki üç F P S daha ekliyorsunuz gördüğünüz sonuçlara. Eğer şu an bir çay ya da kahve içmiyorsanız bence videoyu durdurun. Çayınızı kahvenizi alın ve tam tamına on yedi tane oyunun performansını birbirleriyle senkronize şekilde farklı grafik ayarlarında izleyin. M S I R T X üç bin yetmiş Gaming X Trio Cyberpunk'ın başını çektiği bu on yedi oyunda bakalım neler yapabilmiş. Şimdi hep birlikte izleyelim.
Let's go.
M S I R T X üç bin yetmiş Gaming X Trio on yedi tane oyunda kesinlikle süper bir performans verdi. Şu an ekranda da on yedi tane oyundaki test sonuçlarını görüyorsunuz. M S I'nin bu kartta öncelikle sessizliği hedeflediğini belirtmiştik. Ama isterseniz yeni Torx dört sıfır fanların devrini arttırarak, yani uyuyan canavarı uyandırarak daha serin çalışan bir kart olmasını sağlamanız da mümkün. Ancak dediğim gibi bu sıcaklık değerlerinden de ben gayet memnun kaldım. İkinci nesil R T çekirdekleri, üçüncü nesil tensör çekirdekleri, yeni Streaming Multiprocessors kartın en öne çıkan teknik özelliklerinden. Bir de yayıncıların eli ayağı olan Nvidia Broadcast var. Eğer denemediyseniz mutlaka deneyin. Gürültü giderme, sanal arka plan ve otomatik çerçeveleme gibi özellikler gerçekten çok iyi.
Bunun dışında sekiz gigabayt V RAM konusuna gelirsek aslında böyle üst düzey kartlar için bu miktar biraz sınır kalmakta ama sınır derken de performansını görüyorsunuz. Yani size oyun oynatmayacak demek değil elbette. Benim kişisel düşüncem bu kart bin dört yüz kırk p için biçilmiş kaftan. bin dört yüz kırk p bir monitörünüz varsa kesinlikle karttan çok memnun kalacağınızı düşünmekteyim. dört K için de kötü değil tabi ama dört K oyunculuk için R T X üç bin seksen bence daha doğru bir karar eğer Nvidia kart isteniyorsa. Gaming X serisi aslında bütçesi bu seriye yetmeyen arkadaşlarım bile tamamen iyice bütçeyi zorlayıp sahip olmak istedikleri bir seri olmuştur başından beri. Bu seriye de talep çok fazla şu an ama maalesef genel olarak bir stok sıkıntısı var tüm dünyada. Size tavsiyem şu, orada daha ucuza gelir mi, burada daha ucuza bulunur mu demeden güvendiğiniz neresi varsa eğer kendilerinde stok görüyorsanız hemen kartı alın gitsin. Çünkü gerçekten stoklarda bulmak çok zor. Kartın İtopya'daki fiyatı video yapıldığı tarihte yedi bin iki yüz yirmi dört liraydı ama ara sıra stokta olabiliyor İtopya'da. Kartı satın almak isteyen arkadaşlar mutlaka kontrol altında tutsunlar siteyi. Dediğim gibi çok düşününce kartı başkası anında kapıyor. Hani yok satıyor <laughs> derler ya, şu an hem yok hem de olunca da satıyor işin açıkçası. Eğer videoyu beğendiyseniz sosyal medya hesabınızda da paylaşırsanız bize çok büyük destek olmuş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın.